Uzun Makarna ve Yusuf Şenli arasında ne var? Yusuf Özgür'e neden küfredip kovdu? Özgür Yusuf'u neden affetmiyor? Yusuf Özgür'e ihanet mi etti? Yusuf gerçekte Ema'yı mı seviyor? Yusuf'un Özgür'e olan aşkı gerçek mi, prim mi? Özgür ve Yusuf'un arası neden bozuldu ve nasıl barıştılar? Gelin hep beraber bunları öğrenelim. Videoya başlamadan önce abone değilseniz kanalıma abone olmayı, videoya like atmayı ve bu ikili ile ilgili ne düşündüğünüzü, yakıştırıp yakıştırmadığınızı yorumlara yazmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Bildiğiniz üzere TikTok'ta son zamanlarda çok konuşulan yeni bir ship muhabbeti olan Özyus var. Özgür Balakar ve Yusuf Şenli'nin arkadaş olup birlikte video çekip paylaşmalarıyla fanları tarafından yakıştırılmaları ve bir süre sonra Yusuf'un da Özgür'den hoşlandığını düşündüren konuşma ve davranışlarda bulunmasıyla başlamıştı. Her ne kadar başlarda Özgür önceki ilişkisinden yaşadığı güvensizlikten dolayı kimseyi istemediğini, Yusuf'u sadece arkadaş olarak gördüğünü söylese de bir süre sonra Özgür de Yusuf'un ilgisinden hoşnut gibi görünmeye başlamıştı. Ortak canlı yayınlar açarak oldukça eğlenip takipçilerini de eğlendiren ikili, Yusuf'un bir süre sonra açık açık Özgür'e duygularını belli etmesiyle aralarında bir şeyler olur derken Yusuf yaralanmıştı. Bu süreçte de sürekli olarak Yusuf'un yanında olmuştu Özgür. Ancak Yusuf iyileştikten sonra Yusuf'un yakın arkadaşı ve Özgür'ün de eski sevgilisi Uğur Bay'ın yeni sevgilisi olan Buse Korkmaz'ın Özgür'ün gitarını parçalaması ve kavga etmeleri sonucunda Yusuf'un Özgür'ün yanında olmaması üzerine Özgür yayın açarak Yusuf'la arkadaşlığını bitirdiğini söylemişti. Özgür'ün bunu söylemesinin üzerine Yusuf'un Buse ile ortak yayın açıp Özgür'ün arkasından konuşup bana ümit verdi, elimi tuttu diyerek Özgür'le çekilmiş oldukları fotoğrafı yayında herkese göstermesi üzerine Özgür daha çok öfkelenmiş ve güvenmemekte haklıymışım, bana kimse görmez, telefonumun ekranı yapacağım diye çektiği fotoğrafı benimle kavga eden Buse'nin yayınında gösterip bana karşı kullandı. Artık kimse bana Yusuf'a güven demesin demişti.
Zaman gitarım parçalanarak benden nefret eden bir kişi tarafından en azından neden böyle bir şey yaptın? Neden böyle bir şey yapmaya hakkın yok diyebilirdi. Ben kışkırtıcı
Bu olaylardan sonra küsen ikili hiçbir şekilde bir araya gelmemişlerdi. Bunun üzerine Yusuf eski flörtü olan Sude Bulut ile samimi videolar çekince Özgür sinirlenmiş ve kendisine Yusuf'u affet diyen takipçilerine ağlamaklı videolar çekip bana aşıkmış gibi davranıyor ama gidip eski flörtünü sırtına alıyor. Beni sevdiği falan yok dedi.
Sırtlı video çekiyor sanki bana çok aşık gibi. Sonra gidiyor eski flörtünü sırtına alıyor.
Bu şekilde uzun süre araları bozuk kalan ikili arasında buzlar bir türlü erimemiş. Ortak arkadaşlarına rağmen bir araya gelmemeye gayret ediyorlardı. Hatta Yusuf'la karşılıklı binalarda oturan Özgür'ü Yusuf yayında camdan izlemiş, Özgür de Yusuf'a dikiz aynası lakabını takmıştı. Uzun küslükten sonra sürekli olarak Buse ve Uğur ile sorun yaşayan Özgür, Yusuf da dahil olmak üzere üçlüyle ortak arkadaşları olduğundan sorunlarını çözebilmek için onlarla bir araya gelmiş, konuşup anlaşmışlardı. Bundan birkaç gün sonra canlı yayında Özgür'ün fanlarının ondan rica etmesi üzerine yeni araba alan Özgür, Yusuf'u arabasıyla gezdirmeye çıkarmış ve o gün hem Yusuf hem de Buse ile barışmışlardı. Hatta akşamına aynı evde üçlü bir şekilde yayın açmışlardı.
Ben şok. Arkadaşlar yayında şey demişler. ÖBFC'den bir şey istemiş. Onlar da onların istediği bir şey yapacakmış. Onlar da demiş ki Yusuf'u alıp arabada gezdir, baskılı şarkısını aç demiş. O yüzden buluştuk. Yoksa ne buluşacağım bununla, şuna bak.
Takipçileri sayesinde yeniden bir araya gelen ikili yaklaşık 2 hafta sürekli beraber takılmışlar. Hatta ortak yayın açmışlar. Özgür Yusuf'u istek üzerine öpmüş, baya baya flört ediyorlardı ki Yusuf'un eski flörtlerinden olan Ema yayın açmış ve Yusuf'un Özgür'ü kullandığını, prim için seviyormuş gibi davrandığını, bunları ona kendisi söylediğini, elinde kanıtlar ve tanıkların olduğunu, 2 hafta öncesine kadar birlikte uyuduklarını, tüm arkadaşlarının olduğu bir ortamda free atarken Yusuf'un tek aşk Ema, makarna yalan dediğini ve şahitlerinin olduğunu söylemişti.
Seviyorsan git konuş diye söyledim. Orada ondan sonra hayır falan dedi işte Özgür sevmiyorum prim için dedi. Bir ay bana bir ay müddet ver, bir ay sabret dedi. Her şeyi göreceksin.
Gittiğinde aslında Ema ile beraber uyuyorlarmış. Böyle bir cümle kullanmış. Özgür yalan, tek aşkım Ema demiş.
Bu yayından sonra Yusuf Özgür'ün kendisine değil başkalarına inanmayı tercih ettiğini, bunu sürekli yaptığını ama kendisinin masum olduğunu söyleyen tweetler atmıştı. Özgür de buna karşılık Yusuf'un Ema'ya prim için Özgür'ün estetikli yüzüne katlanıyorum dediğini gösteren bir tweet atmıştı. Ema ve Özgür bir araya gelip yayında her şeyi herkese anlatmışlar ve Özgür bir daha Özyüz editi görmek istemediğini dile getirmişti. Aynı günün akşamında Buse ile birlikte Yusuf'la konuşmak için Buse'nin evine gitmişti. Ancak Yusuf Özgür'e hakaret ederek evden kovmuştu. Özgür bunu yayında söylerken ağlamış, hiçbir şey göründüğü gibi değil demiş ve yayını kapatmıştı.
Az önce ben kovuldum arkadaşlar. Her şey sosyal medyada gözüktüğü gibi değil. Az önce evden kovuldum. O beni çok sevdiğini düşündüğünüz abiniz.
Bana dedi ki, küfür ederek söyledi bunu. Yani bunu küfür olarak anlayın. Git evden. Allah belanı versin dedi.
Bu yayından sonra linç yiyen Yusuf bir gün sonra yayın açtı ve yanına arkadaşlarını şahit olarak aldı. Ve saatlerce, günlerce Özgür için ağladığını, prim için Özgür'le birlikte olsa yayın açarak ağlayacağını, Ema'yı değil Özgür'ü sevdiğini, Ema'yla uyumadığını, Ema'nın onun yanına yattığını, onun da kalkıp yere yattığını söyledi ve Didem'in de gördüğünü söyleyerek Didem'e doğrulattı. Buse'ye de Ema'nın onun ayaklarının üzerine ayaklarını attığını doğrulatarak her şeyin kanıtının olduğunu ve Özgür'ü çok sevdiğini ama onu dinlemediği için ona çok kırgın olduğunu, yine de gelecek olursa her şeyi açıklayabileceğini söyledi.
Makarnayı çağır, makarnayı çağır. Ama çok kırgınım, sana anlatmak istemiyorum. İnşallah yayını dinlemişsindir. Kanıtlarımı birkaç kişi biliyordu. Bunu Ema bana kalktı söyledi dedin ya. Onun açıklaması var. Ah güzelim benim, ah güzel kadınım. Gelip bana sorsan ben sana bunun kanıtıyla anlatacaktım.
Yusuf oldukça perişan görünüyordu. Sürekli olarak ağladığı için gözleri kızarmış ve şişmişti. Ancak Özgür Yusuf'a tepkisiz kaldı. Önceki yayınında bir daha imkansız demişti. Özyus başlamadan bitti gibi görünüyor. Şimdilik Özyus cephesinde bunlar yaşandı. Gelişmeler olacak olursa güncel olarak sizlere aktaracağım. Peki sizce Ema mı Yusuf mu doğruyu söylüyor? Yusuf prim için mi beraber oldu Özgür'le? Özgür'e hakaret edip kovması hakkında ne düşünüyorsunuz? Özgür mü, Ema mı? Özgür Yusuf'u affetmeli mi? Özyus olmalı mı? Özgür ve Yusuf yakışıyorlar mı? Bunlar ve kendi düşüncelerinizi yoruma yazmayı unutmayın. Yorumlarınız benim için çok kıymetli. İzlediğiniz için teşekkürler.